Hepinize merhaba. Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Modelimize yakından bakalım. Böyle harika, çok kolay ve kullanışlı bir model. Güzel bir model oldu. Yüz lifi ya da bebek lifi yapabilirsiniz. Aynı sayılarda çoğaltarak aynı şekilde büyütebilirsiniz. Şöyle arkasını da çevireyim. Böyle arkası da aynı güzellikte. Modelimiz böyle. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. İlk önce üç tane zincir yapalım. bir, iki ve üç tane zincir yaptım. İlmeğimi az uzatıyorum. Çok uzun yapmıyorum fıstıkları. Hemen alttaki zincire buraya fıstık yapıyorum. Bu şekilde tutup böyle kapatıyorum. Bir zincir devam ediyorum. Buradan fıstık yapmaya. üç veya dört sefer saralım ilk baş. Sonrasında dört sefer saracağız. Bir zincir devam ediyorum. Bu şekilde toplamda on tane yapalım. Bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, ben bu şekilde on tane fıstık yaptım. Üst üste on tane fıstığımız var. Şimdi devam ediyoruz. on birinci yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Şimdi farklı rengimize geçelim. Bunu da buraya sabitleyelim. Evet, açık fıstık yapacağız. on ikinci yapıyorum. Bunu kapatmıyorum. Bir, iki tane bırakıp buraya yapıyorum. Bu şekilde iki tane fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir tane daha yapacağım. İki tane mavimiz var. üçe tamamlayacağız bunu. üçe tamamladık. üç tane mavi oldu. Bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Hemen yan tarafa.
Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. Hemen mavi rengimi alıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Hemen yan tarafa yapıyorum. Buraya. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. İki tane mavi fıstık var. Üçe tamamlıyoruz. Kapattığım yere bir bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Hemen yan tarafa yapıyorum. İkisini birlikte maviyi alarak böyle yaparsak daha kolay olacak. Maviyi alarak biraz hafif asılıyorum böyle ve kapatıyorum. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Hafif asılalım ipleri. Kapattığım yere bir, hemen yanına. İkisini kapatıyorum. İki tane mavi fıstığımız var. Üçe tamamlıyorum. Bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Ve maviyle hafif asılıp bu şekilde biraz asılıyorum ve kapatıyorum. Evet, bu şekilde olacak. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, tekrarlayalım. İyice anlaşılması açısından hemen tekrarlayalım. Buraya kapattığım yere bir tane yapıyorum. İpleri de aradan yürütüyoruz bu şekilde. Hemen yanına yapıyorum. Bu şekilde iki tane ikili kapatıyoruz. Şimdi iki tane mavi fıstığımız var. Bir zincir yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Bu sıradaki mantık böyle. Artık bunu bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Beyazla da yan tarafa yapıyorum.
Bir mavi, bir beyaz. Bunları mavi ipimle böyle hafif asılıp öyle kapatıyorum. Daha kolay oluyor geçiş yapması. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kaldığım yerden böyle devam ediyorum. Kolaylık sağlıyor böyle. Hemen yan tarafa yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar iki tane mavi fıstığım var. üçe tamamlıyorum. Buraya bir tane bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Hemen son köşeye buraya da yapalım. Evet, bu şekilde beyaz ile kapatalım. Evet, sıra sonumuz bu şekilde oldu. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Evet, bu şekilde sıra sonu tamamladık. on tane yan yana fıstığımız olmalı. iki, dört, altı, sekiz, on. Hep maviden oluşuyor. Şimdi ise ikinci sıramız hep beyazdan oluşacak. Hemen mavi ipimle birlikte yukarıya çıkartıyorum böyle. En başa bir tane beyaz yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar beyaz yapıyorum. Kapatmadan hemen mavi ile buraya yapıyorum. Beyaz aradan yürütelim. Bu şekilde bunu da yine beyaz ile kapatalım. Hafif asılalım böyle. Çok asılmayalım. Hafiften yapalım bu işi. Yine ikisini beyaz ile kapatıyorum. Beyaz ile devam edebilmek için. Bir zincir yapıyorum. Tekrar aynı işlemi. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. İki tane beyazım var. Üçe tamamlıyorum bunu. Bir zincir yapıyorum. Kapattığım yere bir tane yapıyorum. Bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Mavi alıyorum pardon. Buraya yapıyorum. Hemen yan tarafa mavi ile.
Bu şekilde kapatacağım ama beyaz ile yapacağım bu işlemi. Bu şekilde hafif asılmayı unutmayalım. Daha güzel gözüksün. İkisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde bu sıramızda beyaz olacak üç tane. Şimdi kapattığım yere bir tane yaptım. Hemen yanına yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. İki tane beyazımız var. Bunu üçe tamamlıyoruz. Kapattığım yere bir, üç tane oldu şimdi. Hemen mavi ile bir, iki, üç tane fıstık oldu. Maviyi alıyorum. Hemen yan tarafa yapıyorum. Bu ikisini beyaz ile kapatıyorum. Beyazı biraz asılıyorum. Beyaz ile kapatıyorum. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Kapattığım yere bir, hemen yanına yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. İki tane beyazımız var. Bir zincir yapıyorum. Bunu üçe tamamlıyorum. Tamamladım. Ve şimdi maviyi alıyorum. Mavi ile de yan tarafa yapıyorum. Yaptım ve beyaz ile kapatıyorum. Evet, bu şekilde beyazla oluştu ikinci sıramızda. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geliyoruz. Bu sıramızda beyaz ağırlıklı oluyor. Birinci sıramızda mavi ağırlıklıydı. Şimdi sıranın sonunda yine bu şekilde sıramızın sonuna geldik. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadım. Sıra sonu bu şekilde beyaz ile olanın hemen buraya yapıyorum.
Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Sıramızın sonu bu şekilde beyaz ile olan bir zincir yapıp dönüyorum. Maviyi de aldım, bir yukarıya çıkarıyorum. Yine buraya en başa bir tane yapıp kapatıyoruz. Mavi ile olanı öreceğiz. Bu şekilde bir taneyi kapattık. Bir zincir yapalım. Hemen mavi rengimizi burada alacağız. Mavi ile böyle geçişlerde, beyaz ile gösterdiğim gibi olacak. Tekrar bir zincir yapıp buraya fıstık yapalım. dört sefer sarmanız yeterli. Kapatmadım, hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde iki tane maviyi kapatıyorum. İki fıstığı. İki tane mavi fıstığım var. Bunu üçe tamamlıyorum. Kapattım yere bir. Hemen beyazı alıyorum. İpleri aradan yürütüyoruz. Beyazla da hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde mavi ile de kapatıyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor maviye geçiş yapması. Hafif astırmayı unutmayalım ipleri. Buradan kaldığım yerden devam ediyorum. Kapattığım yere bir tane hemen yanına yapıyorum. Yine ikisini kapatıyorum. İki tane mavim var. Bunu üçe tamamlıyorum. Şimdi üç tane oldu. Bırakıyorum. Beyazı alıyorum. Hemen yine yan tarafa beyaz ile yapıyorum. Ve mavi ile de kapatıyorum. Hafif asılıp bu şekilde kapatıyorum. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Bir alt sıralara bakarak beyazı da bir üst sırada yapabilirsiniz. Bu şekilde toplamda on sıra örelim. Evet, bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesi kadar bu şekilde örüyoruz. Tamamlıyoruz. Şimdi ise kenarıyla devam edelim. Hemen kenarı için buradan Buradan başlayalım. Fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. üç zincirle sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar bir fıstık. Kapatmadan hemen yan tarafa geçiyorum. İkisini bir kapatıyorum. Tekrar buraya bir fıstık. Kapattım. üç zincirle böyle sabitliyorum. Aynı işlemleri köşeye kadar yapıyorum. Evet, şu an köşedeyim zaten. Köşeye kadar aynı işlemleri yaparak geldim. Şimdi köşede yapacağımız bir işlem var, onu yapalım hemen. Buraya bir tane yapıp kapatalım. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. üç zincir aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya bir fıstık, kapatmadan köşeye tekrar. Burası köşe zaten belirli. Bu şekilde ikisini kapatıyorum ve devam ediyorum. İkili kapatarak aynı işlemleri yapmaya. Köşeye gelince de aynı şekilde yapacağım. Evet, köşeye gelince bu şekilde yapıyoruz. Kenarlarını yine aynı ikili kapatıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Sıra sonunda birlikte örelim. Sıra sonunda üçlü kapatacağız. Hemen buraya bir tane yapıyorum. İkinciyi yan tarafa yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü ise buraya yapıyorum. Fıstığın bu noktasına.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Sıra sonumuz böyle düz oluyor. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya bir fıstık kapattım. üç zincir yapıyorum. Yerimi aşağıya sabitliyorum. Bu şekilde sıramın sonuna geliyorum. Bir zincirle ipimizi keselim. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Şöyle arkasına çevireyim. Arkası da böyle aynı güzellikte. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.